İyi günler arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz resim üzerinde çalışma yapacağım. Öncelikle buradaki seçeneği seçelim ve taramaya başlayalım arkadaşlar gerekli yerlere. Ve şimdi biraz yaklaşalım arkadaşlar. Ve alt tuşuna basılı tutarak gerekli içeri girmiş olan yerleri silelim lütfen. Tekrar. Evet arkadaşlar. Şimdi delete tuşuna basılı tutarak basarak bu seçmiş olduğumuz alanı siliyoruz ve şimdi select kısmından arkadaşlar inverse diyoruz ve tekrar select kısmından bu sefer refine edge'yi seçiyoruz. Uygun bir şekilde ayarlayalım burayı. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz smooth'u biraz ileri doğru çekerek şöyle yapalım. Biraz ileri doğru çekerek kenarlardaki, bir saniye, kenarları görmüş olduğunuz gibi biraz daha saydamlaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sanırım oldu. Şimdi bir layer daha açalım. Öncelikle CTRL D yaparak taramış olduğumuz alanı siliyoruz. Yani kapatıyoruz daha doğrusu. Layer 2'mizi Alt Backspace tuşuna basarak karartıyoruz ve resme biraz daha yaklaşalım. Şimdi layer 1'imizde arkadaşlar öncelikle levels'e gelelim ve buradan biraz bunu arttırabiliriz. Şöyle uygundur sanırım. Ve arkadaşlar şimdi brush'ımızı alıyoruz ve uygun yerlere şöyle siyahlı boyayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu resmimizi birazcık solduralım. Image kısmından Adjustments ve Brightness konsantrasyona geliyorum. Ve biraz şöyle geriye doğru çekelim arkadaşlar. Evet, sanırım oldu. Şimdi biraz daha solduralım. Vibrance kısmından. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan kuru kafamı seçeceğim. Buradan flip horizontal diyerek zıt yöne çevirmiş oluyorum. Ve tekrar gerekli yerleri tarayalım. Tekrar arkadaşlar resmimize yaklaşalım ve alt tuşuna basılı tutarak gerekli yerleri taramadan çıkartalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, sanırım oldu. Ve taramış olduğumuz yeri silelim lütfen. Öncelikle silgimizi tutalım ve bir kere tıklayalım şuraya ve OK diyelim. Şimdi delete tuşuna basalım. Ve görmüş olduğunuz gibi taradığımız alan silindi. Ve CTRL D yaparak taradığımız yeri kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar CTRL T yapıyoruz. Öncelikle kuru kafamızdaki bu kenarları silelim.
Evet arkadaşlar, sanırım oldu. Şimdi CTRL T yaparak bu kuru kafamıza bir yön verelim. Önce bunu birazcık düşürürsek, saydamlaştırırsak uygun bir şekilde yerleştirebiliriz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir kontrol edelim isterseniz. Ve oldu sanırım. Ama biraz daha yapmak istiyorum. Şöyle. Sanırım oldu arkadaşlar. Ve gerekli yerleri silelim lütfen. Şuradan. Evet. Şimdi arkadaşlar resmi %100 yapabiliriz. Ve şu arka kısmı da silersek. Bakıyorum arkadaşlar. Ve oldu sanırım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, sanırım oldu. Şimdi bunlar kalsın ve arka planımızı yapacağız. Şunu alt kısma getirirsek arkadaşlar biraz da ayarlayalım lütfen.
Evet, sanırım oldu arkadaşlar. Şimdi image kısmından öncelikle tekrar silgimizi alalım. Şimdi image kısmından arkadaşlar Adjustments'tan Levels'e gelelim. Buradan biraz karartalım. Evet. Ve OK diyelim. Şimdi image kısmından tekrar Brightness Contrast'a gelelim. Karartırsak tamamdır. Biraz da solduralım lütfen. Sanırım oldu arkadaşlar. Şimdi ama öncelikle kuru kafamdan CTRL J tuşuna basarak bir kopyasını çıkartıyorum. Ve bunu biraz düşürelim. 37 yapalım arkadaşlar. Şimdi bunu da aynı şekilde biraz daha düşürelim. Ve şimdi arkadaşlar buradan birazcık şöyle tararsak arkadaşlar uygun olacaktır. Evet. Şimdi bunu biraz yükseltebiliriz. Bunu biraz daha karartalım arkadaşlar. Ve image kısmından öncelikle bu ikisini birleştirelim. Ve image kısmından brightness kontrastı gelen tekrar. Bir şöyle uygundur sanırım. Ve tekrar Adjustments'tan Biraz daha geri çekelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi yağmur efekti vermeyi düşünüyorum. Yeni bir layer açtım. Buna Alt Backspace tuşuna basarak karartıyorum arkadaşlar. Buradan Filter, Noise ve Add Noise diyorum. Buradan gerekli yeri seçiyorum arkadaşlar. Şöyle uygun sanırım. Ve OK diyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar Filter, Blur ve Motion Blur diyorum. Ve buradan istediğim gibi ayarlayabilirim arkadaşlar. Buradan yönünü ayarlayabilirim. Ben şöyle yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu buradan Overlay seçiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yağmur efektimizi vermiş olduk. Öncelikle arkadaşlar layer 1'ime geliyorum. Buradaki fosforlu kısımları yok edeceğiz. Buradan bunu seçiyorum ve kenara yakın bir yerinden bir yere tıklıyorum ve brush'ıma tıklıyorum tekrar. Buradan küçültelim arkadaşlar bunu biraz. 2 yaparsak. Tekrar buradan seçelim. Uygun yerleri, yani fosforlu kısımları arkadaşlar yok ediyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar bunu seçiyorum ve tekrar yakın bir yerinden ve tekrar brush'ımı alıyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim alt kısma. Alt kısımda da aynı şeyi yapacağım.
Şuraya da yaptıktan sonra tekrar bir alta geçelim ve tekrar buradan rengimizi ayarlayalım. Bu fosforlu kısımları sildik arkadaşlar. Yukarıda biraz daha kalmış. Evet arkadaşlar, oldu sanırım. Şimdi yeni bir layer daha açacağım. Bunu tekrar overlay yapıyorum ve brush'ımı seçiyorum. Ama bu sefer beyaz kullanacağım. Buradan uygun bir brush'ımı seçiyorum. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bunu arkadaşlar biraz düşürelim. 40, 52 olsun. Yaklaşalım. Şimdi arkadaşlar ya hafiften şöyle bunu biraz daha yükseltebiliriz. Şöyle şöyle arkadaşlar. Olabildiğince yağmurun çarpması efektini vermeye çalışıyorum. Sanırım oldu arkadaşlar. Başka yapabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ve şu resmimizi biraz daha şey yapabiliriz, saydamlaştırabiliriz.
Evet. Bir şey daha unuttum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yağmur damlacıklarını şöyle alt kısmı alalım. Ve modu darker color yapacağım. Burada. Görmüş olduğunuz arkadaki su birikintisine bunu yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle uygun olur sanırım. Sanırım oldu arkadaşlar. Bugünkü çalışmam bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz resmin üzerinde çalışma yapacağım. Öncelikle buradaki seçeneği seçelim. Ve taramaya başlayalım arkadaşlar gerekli yerlere. Ve şimdi biraz yaklaşalım arkadaşlar. Ve alt tuşuna basılı tutarak gerekli içeri girmiş olan yerleri silelim lütfen. Tekrar. Evet arkadaşlar. Şimdi delete tuşuna basılı tutarak basarak bu seçmiş olduğumuz alanı siliyoruz ve şimdi select kısmından arkadaşlar inverse diyoruz ve tekrar select kısmından bu sefer refine edge'yi seçiyoruz. Uygun bir şekilde ayarlayalım burayı. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz smooth'u biraz ileri doğru çekerek Şöyle yapalım. Biraz ileri doğru çekerek kenarlardaki, bir saniye, kenarları görmüş olduğunuz gibi biraz daha saydamlaştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Sanırım oldu. Şimdi bir layer daha açalım. Öncelikle CTRL D yaparak taramış olduğumuz alanı siliyoruz. Yani kapatıyoruz daha doğrusu. Layer 2'mizi Alt Backspace tuşuna basarak karartıyoruz. Ve resme biraz daha yaklaşalım. Şimdi layer 1'imizde arkadaşlar öncelikle levels'e gelelim. Ve buradan biraz bunu arttırabiliriz. Şöyle uygundur sanırım. Ve arkadaşlar şimdi brush'ımızı alıyoruz. Ve uygun yerlere şöyle siyahlı boyayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu resmimizi birazcık solduralım. Image kısmından Adjustments ve Brightness konsantrasyona geliyorum. Ve biraz şöyle geriye doğru çekelim arkadaşlar. Evet, sanırım oldu. Şimdi biraz daha solduralım. Vibrance kısmından. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan kuru kafamı seçeceğim.
Buradan flip horizontal diyerek zıt yöne çevirmiş oluyorum. Ve tekrar gerekli yerleri tarayalım. Tekrar arkadaşlar resmimize yaklaşalım ve alt tuşuna basılı tutarak gerekli yerleri taramadan çıkartalım arkadaşlar.